Valideciğim, masmavi denizin kokusuyla gelen mektubunuz ruhumu bir kat daha mest etti.
Ah, ah. Tastamam 35 gün oldu boyun köyden ayrı düşeli.
Sebebi hayatım. Bir varsam yanına, ağacımızın gölgesinde ufuklara dalıp gayi hayal olsak.
Ey anacığım, Fatime bir uşak doğuraca diye duydum. Erkek midu, kız mıydı? Bana haber edin da onu.
Ey benim sümbül saçlım! Güz çiçekleri her yeri sarmıştır da seni kıskanmıştır.
Meraklanmayın. Biz buraları tutuyoruz. Siz de gönlünüzü ferah tutun. Ebediyen Allah'a ısmarladım.